Atomic Habits diye bir kitap var. Okuyan var mı aranızda? Ufak alışkanlıklar, küçük alışkanlıklar. Bu kitabı okuyan var mı aranızda? Atomic Habits. Bu kitapta muazzam bir bilgi var. Şöyle bir paragraf var. İyi bir sonuç istiyorsan profesyonel bir hazırlık gerçekleştirmelisin. İyi bir sonuç istiyorsan profesyonel bir hazırlık gerçekleştirmelisin. Böyle bir madde var. Bu maddeyi göz önünde bulundurarak bugün sektöre ben Emre olarak başlarken ilk yapacağım şey şu. Markamı belirledim. Çalışacağım lokasyonla alakalı ofisimi belirledim. Eğitimlerimi aldım. İlk yapacağım şey şu. Evet, bir ofis var ama bu ofisin altında ben bir şirket kuruyorum. Bu şirketin ismi ne olacak? Bu şirketin ismi ne olacak? Bu şirketin logosu ne olacak? Sloganı ne olacak? Vizyonu ne olacak? Misyonu ne olacak? Kimlere hizmet verecek? Değerleri ne olacak? Hedefleri ne olacak? Bütçesi ne kadar? Bugün sen sahaya çıkmadan önce bir elimde ne var, cebimde ne var, benim silahlarım ne? Nereden saldırıya geçmeliyim? Nereden harekete geçmeliyim? Bunun hazırlığını yapmalıyım.